Neredeyse her alternatif gerçeklikte Mark Grayson karanlığa yenik düşer. Bunun nedeni doğuştan kötü olması değil, onu insanlığa bağlayan kırılgan dengenin bozulmasıdır. Ana zaman çizelgesindeki Mark'ı şekillendiren en önemli faktörlerden biri güçlerinin ortaya çıkma zamanıdır. Ana zaman çizelgesinde Mark, Viltrumite yeteneklerini on yedi yaşına kadar geliştirmedi. Bu, babasının gerçek mirasını açıklama planını önemli ölçüde geciktirdi. Bu görünüşteki küçük fark, Mark'a paha biçilemez bir şey verdi. Zaman. Normal bir insan olarak büyümek, sıradan bir genç olarak hayatı deneyimlemek ve kanlı gerçekliğine sürüklenmeden önce güçlü duygusal bağlar kurmak için bir zaman. on yedi yıl boyunca Mark, süper kahramanlara hayran oldu ve onlar gibi olmayı hayal etti. Adalet, özveri ve şefkat ideallerine inandı. Kendisini önce bir insan olarak gördü ve güçleri uyandığında kimliği zaten bu perspektifle şekillenmişti. Ancak diğer gerçekliklerde işler bu şekilde gelişmemiş olabilir. Eğer alternatif bir Mark çok daha erken bir yaşta güçlerini geliştirseydi, Omni-Man'in yaklaşımı tamamen farklı olurdu. Oğlunu bir insan olarak yetiştirmek, sıradan insanlar arasında yaşamasına izin vermek yerine onu hemen Viltrumite tarzında eğitmeye başlardı. Ona hakimiyet, güç ve fetih gibi temel gerçekleri öğretirdi. Bunları direnilecek bir yük olarak değil, doğal bir gerçek olarak sunardı. Alternatif gerçeklikteki daha genç bir Mark, yıllarca süren insan deneyimine sahip olmadığı için babasının öğretilerini sorgulayacak ahlaki çerçeveden yoksun olurdu. Güçlerini zayıflara yöneltmesi gerektiğini, şefkatin bir engel olduğunu ve dünyanın asla gerçek evi olmadığına inanarak büyürdü. Dünya, onun daha büyük kaderindeki ilk adımdan başka bir şey değildi. Çocukluktan itibaren eğitilen bir Mark sadece Viltrumite yolunu kabul etmekle kalmaz, onu tamamen benimsemiş olurdu. Bazı alternatif Marklar Omni-Man'i bir rakip olarak değil, onları nihai amaçlarına götüren bir mentor olarak görürdü. Bu versiyonlar annelerine, arkadaşlarına veya dünyaya derin duygusal bağlar hissetmezdi. Ana zaman çizelgesindeki Mark, insan bağlarını en büyük gücü olarak görürken bu alternatif Marklar onları bir yük, hatta gereksiz olarak görürdü. Omni-Man dünyanın zayıflıklarını açıklamak zorunda kalmazdı. Bu alternatif Marklar insanların kırılgan, aşağılık yaratıklar olduğuna ve kontrol edilmeye muhtaç olduğuna inanarak büyürlerdi. Bu alternatif yetiştirme tarzı ana zaman çizelgesindeki Mark'ı tanımlayan çatışma anında ortadan kaldırırdı. Babasının düşündüğü gibi bir kahraman olmadığını anladığı o yürek parçalayıcı gerçek. Ana zaman çizelgesinde Mark'ın tüm dünya görüşü Omni-Man gerçek amacını açıkladığında paramparça oldu. İlk tepkisi direnmek oldu çünkü bu sadece doğru olan şey değil, aynı zamanda bir ihanet gibi hissettirdi. Sadece Viltrumite İmparatorluğunu reddetmiyordu. Tüm hayatı boyunca güvendiği babasını da reddediyordu. Bu duygusal çalkantı onun bu kadar şiddetli savaşmasını sağladı. Ancak Mark'ın baştan itibaren bir Viltrumite olarak yetiştirildiği gerçeklikte ihanet değil, sadece görev olurdu.
İkna edilmeye ihtiyaç duymazdı. Zaten inanırdı. Eğer Omni-Man oğlunu sabırla yaklaşsaydı Mark'ın direnci yavaş yavaş kırılabilir ve ona Viltrumite yolunun sadece gerekli değil, aynı zamanda haklı olduğunu kabul ettirebilirdi. Bazı alternatif Mark'lar şiddetle değil, ince manipülasyonlarla kazanılabilirdi. Mark, ikna edilmeye tamamen kapalı değildir. Her zaman kendinden şüphe duymuş, yeterince güçlü, akıllı ya da doğru kararlar verebilecek kadar yetenekli olup olmadığını sorgulamıştır. Babasının onu fiziksel olarak kırmak yerine bu şüpheleri beslediği bir zaman çizelgesinde alternatif bir Mark kendine direnmenin aptalca olduğuna, dünyanın onun rehberliği olmadan mahvolacağına ve babasının asla kötü bir adam değil, sadece yanlış anlaşılmış bir vizyoner olduğuna ikna edebilirdi. İhanet hissetmek yerine aydınlanmış hissedebilir ve Viltrumite mirasını gönüllü olarak benimseyebilirdi. Ancak babasının etkisi olmadan bile alternatif Mark'ların yollarını kaybetmelerinin başka ihtimalleri de var. Eğer annesi erken ölürse, Eve hayatlarında hiç yer almazsa ya da en yakın arkadaşları onlardan alınırsa bu Mark'lar köksüz kalır. Başkalarına olan derin sevgileri onları ayakta tutan şeydir. Bu onların en büyük gücüdür ama aynı zamanda en büyük zayıflıklarıdır. Kayıpların onları ezdiği zaman çizelgelerinde alternatif Mark'lar sadece sevdiklerini kaybetmez, kendilerini de kaybederler. Duyguları bir zayıflık ve acı getiren bir şey olarak görmeye başlayabilirler. Bazı Mark versiyonları insan tarafını bile reddedebilir ve onu acı çekmelerine neden olan şey olarak görebilir. Eğer onları insanlıklarını hatırlatacak kimse kalmazsa bunun korunmaya değer bir şey olmadığına karar verebilirler. Korku da kötü Mark versiyonlarını şekillendirmede rol oynar. Birçok gerçeklikte ideolojiyle değil tamamen teslim olmaya zorlanırlar. Viltrumite'lar acımasız bir imparatorluktur ve eğer alternatif bir Mark hiçbir zafer umudu olmadan onların tüm öfkesiyle karşılaşırsa hayatta kalmayı, direnmeyi tercih edebilir. Mark her zaman doğru olan için acı çekmeye hazır bir kahraman olmuştur. Ancak Omni-Man'in asla gitmediği ya da Viltrumite'ların dünyayı tam güçle indiği alternatif dünyalarda yapabilecekleri korkunç şeyler onun ruhunu kırabilir. Dünyayı korumanın tek yolunun onu demir yumrukla yönetmek olduğuna kendini inandırabilir. Kendisini bir kötü adam olarak değil, insanlığı Viltrumite egemenliği altında ezilmekten koruyan gerekli bir güç olarak görebilir. Ancak belki de en tehlikeli Mark versiyonları hiç mücadele etmeyenlerdir. Baştan itibaren Viltrumite olarak yetiştirilenler. Bu Marklar asla şüphe duymaz, İmparatorluğu asla sorgulamaz ve Debbie gibi bir anneleri olmaz. Onlara sevginin bir zayıflık değil bir güç olduğunu hatırlatacak kimse olmaz. Onlar Omni-Man'den daha güçlü ve hatta Thragg'den bile daha fanatik bir şekilde Viltrumite davasına bağlı mükemmel asker olurlar. Omni-Man karısına ve oğluna olan sevgisi nedeniyle tereddüt etmişti. Ancak bu alternatif Marklar hiç tereddüt etmez, hiç pişmanlık duymaz, hiç iç çatışma yaşamazdı. İkna edilmeye ihtiyaç duymazlardı. Zaten inanırlardı. Ve yine de olasılıklar sonsuzdur. Geniş çoklu evrende her biri tahmin edilemez koşullarla şekillenmiş sayısız Grayson versiyonu vardır. Bazı Marklar kimsenin tahmin edemeyeceği nedenlerle kötülüğe kayabilir. Belki bir uzaylı etkisi, aşılması çok derin bir ihanet ya da Omni-Man yerine daha büyük bir tehdit tarafından yetiştirildiği bir zaman çizelgesi.
Galaksiyi demir yumrukla yöneten bir Mark, fetihten çok intikam peşinde koşan bir Mark ya da basit bir tiran olmaktan çok daha kötü bir şeye dönüşen bir Mark olabilir. Sonsuz olasılıklar onun düşüşünü tanımlayan tek bir faktör olmadığı anlamına gelir. Ana zaman çizelgesindeki Mark'ı farklı kılan şey sadece gücü ya da potansiyeli değil, sorgulama, mücadele etme ve hissetme yeteneğidir. Onu insan yapan şey acısıdır. Kayıpları, geriye kalanları korumak için daha sert savaşmasını sağlar. Bu mücadeleler, bu duygusal yaralar olmadan o sadece başka bir Viltrumite tiranı olurdu. Sonuçta bir kahramanı bir fatihten ayıran şey güç değil, onu ölçülü bir şekilde kullanma seçimidir.